Bütün vatandaşlarımızın müsterih olmasını istiyorum. Kesinlikle bu yönetmelik Türkiye'ye GDO'ların girişi için değil, GDO'lu ürünlerin insan sağlığını, toplum sağlığını, çevre sağlığını, hayvan sağlığı ve refahını dikkate alacak şekilde, onları koruyacak şekilde denetim ve kontrolünün sıkılaştırılması ve bunun engellenmesi için bu yönetmelik hazırlanmıştır. Bilimsel komite değerlendirme yapacak. Eğer bir risk görürse, insan için, hayvan için, Türkiye'nin canlıları için bir risk görürse, komite kararını veriyor. Diyor ki hayır, bu Türkiye'ye giremez. Avrupa Birliği'ni referans aldık. Bebek mamaları ve bebek formülleri ile devam mamaları ve devam formülleri ile bebek ve küçük çocuk ek besinlerinde kullanılmasını biz kesinlikle yasaklıyoruz. Bir yasa tasarısı hazırladık. Bakanlar Kurulu'nun gündeminde ve çok tabii yakın bir zamanda o da Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek.